Herkese merhaba gençler, ben Alperen. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft Survival videosuyla sizlerleyiz. Muhtemelen bu dördüncü video olması lazım. Ee, az önce e, Survival şey Survival diyorum. P U B G'yi çekmeye çalışmaktan ciğerim soldu. Herhalde beş kere <laughs> falan girmeyi denedim. Hepsinde de içimden geçtiler sağ olsunlar. Ee, ben de dedim madem öyle ben kaçar abi. Ne uğraşacağım? Şimdi gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu benim güzel bir ev stilim vardı. Ondan yapacağım. Ee, yanlış mı yaptık lan? Ufak bir yer olacak ya. Ufak bir yer aynen. Ufak bir yer yapacağım abi. İki boşluk bırakacağım. Çünkü kenarlara da gerçi büyütme ihtimalimiz yok abi. Yeterince büyüttük zaten. Üst katları büyütürüz anasını satayım. Şimdi abi. Şimdi bir, iki, aha da buraya. Bakayım. Matematiğime sıçayım ya. Şuraya ha. Şimdi bu bir, iki, aha da buraya. Gel baba. bir, iki, üç, üç, beş. Tamam. Buraya. Doğru mu oldu lan? Şu oyun oynarken bazen kör gibi hissediyorum kendimi. üç, dört. Aha da bu buraya. Gençler şimdi şöyle bir ev e, yapacağım. Her yere açık olacak anasını satayım. Ferah ferah. Birazcık ufak olacak. Ama güzel bir mekan olacak. iki koyduk. Seni kır. iki de buraya koy. Ee, bu arada gençler survival gelecek. üç, dört. Ee, survival daha doğrusu dün çekmiştik. Ama e, sanırım Ömer başka bir server daha buldu. E, dedi kardeşim dedi orada çekelim dedi. Orada daha güzel dedi. Daha eğlenceli dedi. Ben de dedim tamam kardeş çekelim dedim. O yüzden e, bugün birkaç bölüm eğer ki server hoşumuza giderse survival çekeceğiz. Şey Skyblock çekeceğiz. Bir saattir survival diyorum galiba. Ee, onu da diyeyim hatta. Survival da gelecek abi. Büyük ihtimal ben e, şahsen ben kendim çekmeyi düşünüyorum. E, Survival Games. Yani eski adıyla Hunger Games abi. Bayağıdır girmediğim için oyuna hani artık unutmuşum neyin ne olduğunu. Survival Games diye Survival diye duyunca serverlarda baktım. Dedim ne oluyor? Meğersem işte o şeymiş. Ne onun adı?
Bizim kırk yıllık Hunger Games'miş. Lan bura ne oldu lan? Abi kapı yapmayacağım o zaman. Bende takıntı var. Hayatta yapmam. O zaman şunu da kır. Güzel. Hatta şuraya güzel bir çit de çekerim. Oh oh oh, çok güzel oldu. Şimdi bir e, diyorum ki beyaz ağaç toplayayım. Oak mı deniyor, ne deniyor? Abi ondan önce şuraya ben bir chest yapayım da koyayım. Şimdi şöyle kaç tane yapıyorsun sen? sekiz tane chest, tamam mı? Uuu, yanlış yaptım. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Bu nasıl oluyordu? Ya bir susun la, bir susun la. Allah Allah. Kafa bırakmadılar ya. Birazdan ben bir aşağı inip hepsinin içinden geçeceğim. Sıkıntı yok. Abi ben şeyi arıyorum ya. Bu chest değil de yeni bir kutu var. Aha da varil. Ee, bunun için bundan lazımmış. Peki bunu nasıl yapıyorduk? Abi ben fullden unutmuşum ya. Hah şu. Şöyle. altı tane yeter. Hatta on iki tane mi? Ulan var ya ne boş insanım ben ya. Heh. Şimdi şöyle yapalım. Bunu koyalım. Ha bunu böyle. Bunu da böyle. Seni de al abi. on tane de senden olsun. Fazla mal göz çıkartmaz baba. Kanks. Şimdi şöyle, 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 şöyle. dört tane. Hatta boşluklu yapayım. Gel bakayım. Sen bir çık. Sen de bir çık. Ee, şöyle. Biliyorum birazcık boktan olacak ama ileride düzelteceğim abi. Sıkıntı yok. Bunu da böyle. Ee, şöyle, şöyle. Güzel olacak, güzel. Ulan Allah belanı vermeye. Şuradan koyacağım. Heh, tamam. Şimdi babuli şunları bir alalım. Çayımızdan da bir bardak içelim. Evet. Şimdi burası böyle. Şuraya iki tane chest atacağım. Ya da e, yatak da olabilir. Gerçi yatağı üst kata yaparım. Abi şuraya şöyle iki tane bir chest koyayım. Şuraya da e, fırın yapacağım abi. O yüzden şey yapıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi sıçtık. Bugüne olmadı burada. O zaman seni bir alalım abi. Ananı avradını aşağıda da var ya. Tüm bela aşağıda var ya. Vallahi billahi. Abi şu çalışma masasını ben bir e, nereye koyayım, nereye koyayım?
Ee, şimdi şurada olacak. Şimdi burada olacak. Burada olacak. Burada olacak. Yine görünmeyecek. O zaman şuraya koy. Heh. Tamam. Gençler seviyorum ya böyle şey yapmayı. Hani buralara kıyıya köşeye sıkıştırmayı. Şimdi abi. Sen de bloklar olsun. Sen de bloklarımız olsun baboli. Ee, bunu at, bunu at. Bunu at, bunu at. Şunda fırınlarımız olsun, sandıklarımız olsun. Alt kat, şundakine yemekleri koyacağım abi. Sen gel abi, sen değil. Ee, sen de koy. Şunda tohumdur, elmadır, işte herhangi şeyler. Şurada da araç gereçler olsun. Dur, şu lazım olacak. Abi meşaleyi de üç tane bırak şimdilik kendime. Şimdi saçma sapan bir düzenimiz oldu gençler, farkındayım. Ee, bu arada şunu bir alayım abi ben. Sen de gel baboli. Şimdi, e, şunun yarısını ben bir alayım. Hemen stick yapacağım ama nereye yapıyorsun? Değil mi? Şöyle yap abi. Bu lazım olacak. Ee, şöyle altı tane, hadi kaç tane olsun? on iki tane şimdilik yeterli abi. Övve. Evet, bir yemek yiyelim. Sonra aşağıdakilere bir artistik yapalım bakalım. Gel lan gel. Gel. Ananı avradını. Abi siz kaç kişisiniz lan? Şunlara bir bakar mısın ya? Allah belanızı versin. Ne kadar mob varsa oyunda doluşmuş pezevenk. Heh gel. Hadi sen de gel peşime. Ya hak. Hop. Ya. Böyle havaya uçarsın. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Öyle değil, şuraya gel gel. Gel gel. Gel kuzum. Gel gel gel. Oh gel abine. Gel canım benim gel. Gel gel. Gitme seni. Heh. Tamam. Var mı başka? Kafayı rahatlatmak isteyen? Aha kemikleri alalım abi. Beleş kemik. Ananı sikim. Hayır hayır. Ya hak. Gel gel. Gel lan gel. Gel sen gel. Gel canım gel. Gel abisinin gülü gel. Heh gel gel gel. Gel bok var gel. Gel gel hop. Gel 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 gel. Az daha az daha. Ha, şimdi patlatın bakayım. Ananı sikeyim.
Abi. Abi bu çok kötü oldu abi. Ben orayı game mode'dan bulacağım. Başka çare yok. Nerede öldüm lan ben? İpnenin evladı hiç acımadı. Gençler ben bir şuradan süreyi de durdurayım. Aha da durdurdum. Orayı bir bulayım. Hemen geliyorum. Ya hak. Evet gençler, akılsız başın ceremesini ayaklar çekermiş. Böylelikle bunu da öğrendik. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şuradan süremizi de devam ettireyim. Ee, öyle yani. Ben bir şu eve çıkınca hemen bir spawn point çekeceğim. Ee, bunu da bilerek kreatiften buldum. Ee, neden derseniz eğer, şu yüzden abi, e, sıkmamak için. Şimdi gideceğim tekrardan işte arayacağım, edeceğim. Bilmem ne yapacağım. Anam lan lan dur. Game mode'u kapat abi. O kadar da demedik ulan. Heh. Şimdi gideceğim tekrardan bulacağım, edeceğim, bilmem ne yapacağım. Ya bir sürü e, zaman kaybı. Sizin için. Yoksa benim için hiçbir sıkıntı olmaz şahsen. Çok da güzel şey olur yani. Video çıkar. Yani istesem çok daha uzun süreye yayarım ama sıkıntı yok. Böyle daha iyi. Ben de zaten keyif alıyorum bu şekilde. Şu süremizi bir durduralım. Ee, pek bir şey yapamıyoruz aslında on dakikada. O birazcık canımı sıkmaya başladı işin açığı. Ama lan ee, diğer türlü de sıkıyor. Bu biraz hem ayranın dökülmesine dönüyor ama hani daha mantıklı düşünüyorum ya benim için. Yani ben böyle mantıklı olduğunu düşünüyorum. Benim için de daha iyi oluyor hem. Ee, evet şimdi abi sen şunu bir at abi. Ondan sonra şimdi oak bulamadım. Daha doğrusu şey yapmaktan fırsat olmadı. Avlamaktan. Gençler fazla e, abi uzatmayacağım ya. Gideceğim anasını satayım, şu koyunları keseceğim. Keyfime bakacağım ya, yatak yapacağım. Her yerde balık kaynıyor zaten anasını satayım. Gel lan buraya. Koyun.
Abi şuradan da bir koyun keseyim. Ananı avradını. Hop. Tamam. Yeter abi. üç tane koyunumuz oldu. Ya ibneler yine dolmuş ya. Ama abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Üf. Vallahi sıktınız ha. Vallahi billahi sıktınız ha. Gel bok var gel. Gel sen de gel. Gel ha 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 gel. Bir sen eksiktin zaten. Ananı avradını. Vurma lan. Ben bir abi bir dahaki yer direkt bir kalkan yapayım da. İçinizden bir geçeyim sizin dur. Lan ibne. Git lan. Lan git. Lan git. Abi. Kaldık mı burada? Dur. Spawn point. Abi ben o zaman videoyu ananı avradını burada bitiriyorum abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer ki e, videoya büyük ihtimal şuraya bir uçuş gerçekleştireceğim. Çünkü baydı bu moblar. E, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı unutmayın. Fikirlerinizi her zamanki dediğim gibi mutlaka yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.